Sünger gibi yumuşacık nefis bir pankek yapıyoruz. iki yumurta ve üç yemek kaşığı toz şekeri köpürene dek çırpalım. Bir paket de vanilin ekleyip çırpmaya devam edelim. Tam da bu kıvama gelince bir su bardağı süt, iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir çimdik de tuz atıp karıştırmaya devam edelim. bir buçuk su bardağı un ve bir paket kabartma tozunu da ekledikten sonra pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Çırpmış olduğumuz pankek hamurunu daha kolay dökebilmek için böyle bir sos kabına boşaltıyorum. Yanmaz yapışmaz bir tavayı ocağın üzerine alıp ısındıktan sonra ocağın altını mutlaka kısalım. Hiç yağlamadan pankek hamurundan e, dökelim. Üzerleri göz göz olunca diğer taraflarını da çevirelim. İki tarafı da altın sarısı rengini alınca servis tabağına alabilirsiniz. Sünger gibi yumuşacık harika bir pankek oluyor. Tarifin daha detaylı anlatımını YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.